İki kıtaya yayılan ve tarihle dolu bir şehir olan İstanbul, ayaklarının altındaki topraktan gelen sürekli bir tehditle karşı karşıya. Bu gerçek, 23 Nisan 2025'te Marmara Denizi'nde meydana gelen 6,2 büyüklüğündeki bir depremle net bir şekilde ortaya çıktı. Bu deprem, şehirde ve ötesinde hissedilen sarsıntılara neden oldu. Herhangi bir can kaybı bildirilmese de bu olay, İstanbul'un sismik aktiviteye karşı olan kırılganlığının ciddi bir hatırlatıcısı oldu. Bu son deprem, devam eden artçı sarsıntılarla birlikte endişeleri yeniden alevlendirdi ve kapsamlı bir deprem hazırlığının acil ihtiyacını vurguladı. 23 Nisan depremi önemli olsa da, bölgedeki uzun sismik aktivite tarihinin sadece bir olayıdır. İstanbul, güçlü depremler üretme potansiyeliyle bilinen büyük bir tektonik levha sınırı olan Kuzey Anadolu fay hattına yakın bir konumda bulunuyor. Şehrin jeolojik konumu, yoğun nüfusu ve eskiyen altyapısıyla birleştiğinde, onu depremlerin yıkıcı etkilerine karşı özellikle duyarlı hale getiriyor. Son sismik aktivite, İstanbul'daki depremlerin oluşturduğu riskleri anlama ve azaltmaya yönelik yeni bir odaklanmayı tetikledi. Bilim insanları ve mühendisler, gelecekteki olayları daha iyi tahmin etmek ve şehrin kırılganlığını değerlendirmek için 23 Nisan olayından ve önceki depremlerden elde edilen verileri analiz etmek için yorulmadan çalışıyorlar. İstanbul, son depremin ardından kritik bir kavşakla karşı karşıya. Şehir vatandaşlarını, kültürel mirasını ve geleceğini korumak için deprem hazırlığına ve direncine öncelik vermelidir. Önümüzdeki yol, daha güvenli ve daha dirençli bir İstanbul yaratmak için birlikte çalışan devlet kurumlarını, bilim insanlarını, mühendisleri ve vatandaşları içeren kolektif bir çaba gerektiriyor. İstanbul'un sismik kırılganlığı, coğrafi konumuyla karmaşık bir şekilde bağlantılıdır. Şehir, yoğun jeolojik aktivitenin olduğu bir bölge olan Avrasya ve Anadolu tektonik levhaları arasındaki sınırda yer almaktadır. Bu sınır, yaklaşık 1500 kilometre boyunca Türkiye'nin kuzeyinden geçen büyük bir fay hattı olan Kuzey Anadolu Fay Hattı ile işaretlenmiştir. Fay hattı, İstanbul'un hemen güneyinden, Marmara Denizi'nden geçerek şehri büyük bir deprem riski altına sokuyor. Kuzey Anadolu Fay Hattı, doğrultu atımlı bir faydır. Yani fayın her iki tarafındaki tektonik levhalar yatay olarak birbirinin yanından geçer. Bu fay boyunca hareket düzgün veya sürekli değildir. Ani, sarsıntılı patlamalar halinde meydana gelir ve deprem şeklinde muazzam miktarda enerji açığa çıkarır. Fay, Türkiye'nin yakın tarihindeki en yıkıcı depremlerinden bazılarından, binlerce can alan 1999 İzmit depremi de dahil olmak üzere sorumludur.
İstanbul'da deprem riski tek tip değildir. Bazı ilçeler, fay hattına yakınlıkları ve alttaki zemin koşulları nedeniyle daha yüksek bir tehditle karşı karşıyadır. Avrupa yakasında Avcılar, Küçükçekmece ve Zeytinburnu'nun bazı kısımlarında ve Anadolu yakasında Kadıköy, Üsküdar ve Ataşehir'de bulunanlar gibi yumuşak çökeller üzerinde bulunan alanlar özellikle savunmasızdır. Bu yumuşak çökeller, depremler sırasında toprak sıvılaşması olarak bilinen bir fenomene eğilimlidir. Sismik dalgalar tarafından sarsıldığında, suyla doymuş bu topraklar güçlerini kaybeder ve bir sıvı gibi davranır. Bu sıvılaşma, binaların ve diğer yapıların batmasına veya eğilmesine neden olarak yıkıcı çökmelere yol açabilir. Bu savunmasız toprak türlerinin dağılımını anlamak, İstanbul'un farklı bölgelerindeki riski değerlendirmek çok önemlidir. Deprem hasarının şiddeti yalnızca depremin büyüklüğüyle belirlenmez. Ayaklarımızın altındaki zeminin bileşimi, deprem sırasında yeri sallayan sismik dalgaları yükseltmede veya azaltmada çok önemli bir rol oynar. İstanbul'da bu faktör özellikle kritik hale geliyor. Çünkü farklı ilçeler çok farklı toprak türleri üzerine inşa edilmiş ve bu da sismik kırılganlıkta önemli farklılıklara yol açıyor. Granit veya kireç taşı gibi sağlam ana kaya üzerine inşa edilen alanlar, depremler sırasında daha az sallanma yaşama eğilimindedir. Ana kayanın sertliği, sismik enerjiyi daha etkili bir şekilde emmesini ve dağıtmasını sağlayarak yüzeydeki yer hareketinin yoğunluğunu azaltır. Buna karşılık kum, silt veya kil gibi gevşek, konsolide olmayan çökeller üzerine inşa edilen alanlar, artan sallanmaya karşı oldukça hassastır. Bu gevşek çökeller, sismik dalgalara maruz kaldıklarında bir kase jöle gibi davranırlar. Sarsılır ve sallanırlar, yer hareketini yükseltir ve depremin yıkıcı potansiyelini artırırlar. Bu büyütme etkisi, özellikle toprak parçacıkları arasındaki boşlukların suyla dolu olduğu yüksek su tablası olan alanlarda belirgindir. İstanbul'un çeşitli topografyası ve jeolojik tarihi, karmaşık bir toprak türü yamasıyla sonuçlanmıştır. Bu yamayı anlamak, farklı alanların deprem hasarına karşı savunmasızlığını değerlendirmek için çok önemlidir. Toprak sondajları ve sismik araştırmalar dahil olmak üzere kapsamlı jeoteknik araştırmalar, farklı toprak türlerinin dağılımını haritalamak ve artan sallanmaya eğilimli alanları belirlemek için gereklidir. Bu bilgiler, şehir planlama kararlarına rehberlik etmek, mevcut binaları güçlendirmek ve uygun bina yönetmeliklerini uygulamak için hayati önem taşımaktadır. Ayaklarının altındaki zemini anlayarak, İstanbul sakinleri ve şehir planlamacıları, depremlerin oluşturduğu riskleri azaltmak için daha bilinçli kararlar alabilirler.
Dördüncü bölüm. Bir uzmanın bakış açısı. Profesör Doktor Şükrü Ersoy'un İstanbul'un risk bölgeleri değerlendirmesi. Önde gelen bir Türk jeolog ve deprem uzmanı olan Profesör Doktor Şükrü Ersoy, kariyerini İstanbul'un karşı karşıya olduğu sismik riskleri incelemeye adamıştır. Görüşleri, şehrin kırılganlığı ve direncini artırmak için gereken önlemler hakkında değerli bir bakış açısı sağlıyor. İstanbul'un jeolojik koşulları üzerine yaptığı kapsamlı araştırma ve analizlere dayanarak Profesör Doktor Ersoy, deprem hasarına karşı özellikle savunmasız olan belirli alanları belirledi. Avrupa yakasında Avcılar, Küçükçekmece ve Zeytinburnu gibi ilçeleri ve Anadolu yakasında Kadıköy, Üsküdar ve Ataşehir'i bir dizi faktör nedeniyle yüksek risk altında olarak gösteriyor. Bu faktörler arasında Kuzey Anadolu fay hattı yakınlıkları, yumuşak, sıvılaşabilir toprakların varlığı ve modern sismik bina yönetmeliklerinin uygulanmasından önce inşa edilmiş binaların yüksek konsantrasyonu yer alıyor. Profesör Doktor Ersoy ayrıca, riski değerlendirirken binaların yaşını ve yapısal bütünlüğünü dikkate almanın önemini vurguluyor. Daha eski binalar, özellikle mevcut sismik standartları karşılamayan, güçlendirilmemiş duvar veya betonarme çerçevelerle inşa edilenler, depremler sırasında çökmeye karşı özellikle savunmasızdır. Sismik kuvvetlere karşı dirençlerini artırmak için bu savunmasız yapıları güçlendirmek için kapsamlı bir programa ihtiyaç duyulduğunu vurguluyor. Yüksek riskli alanları belirlemenin yanı sıra Profesör Doktor Ersoy, deprem hazırlığında halkın bilinçlendirilmesi ve eğitiminin önemini vurguluyor. Deprem güvenliği önlemleri konusunda farkındalığı artırmak için düzenli deprem tatbikatları, kamu spotları ve okullarda ve topluluklarda eğitim programları savunuyor. Görüşleri, İstanbul sakinleri, şehir planlamacıları ve devlet yetkilileri için deprem hazırlığına ve hafifletme çalışmalarına öncelik vermeleri için bir harekete geçirme çağrısı niteliğindedir. Profesör Doktor Ersoy gibi uzmanların uyarılarına kulak vererek İstanbul, daha güvenli ve daha dirençli bir gelecek inşa etmek için anlamlı adımlar atabilir. 5. Bölüm: Yaklaşan Tehdit, Kuzey Anadolu Fay Hattı ve İstanbul'un Sismik Geleceği. Kuzey Anadolu Fay Hattı veya KAF, yalnızca jeolojik bir özellik değildir. İstanbul sakinlerinin hayatlarında sürekli bir varlıktır. Şehrin bugününü şekillendiren ve geleceğine uzun bir gölge düşüren, yaklaşan bir tehdittir. Doğu Türkiye'den Ege Denizi'ne kadar uzanan, yer kabuğundaki bu 1500 kilometre uzunluğundaki kırık, tarih boyunca sayısız depremin kaynağı olmuştur ve bazıları hayal edilemez yıkım izleri bırakmıştır.
İstanbul için KAF'ın yakınlığı özellikle endişe vericidir. Fayın kuzey kolu, şehrin kıyılarının sadece 20 kilometre güneyinde, Marmara Denizi'nden geçmektedir. İstanbul sismik boşluğu olarak bilinen bu bölüm, son 200 yıldır ürkütücü bir şekilde sessiz kalmış ve her geçen yıl stres biriktirmiştir. Sismologlar, bu sessizliğin bir güvenlik işareti değil, potansiyel bir mega depremin uğursuz bir habercisi olduğu konusunda uyarıyorlar. Boşluk sismik olarak ne kadar uzun süre sessiz kalırsa, fay boyunca biriken gerilim o kadar büyük olur ve gelecekte büyük bir deprem olasılığı artar. İstanbul sismik boşluğu boyunca büyük bir depremin potansiyel sonuçları şaşırtıcıdır. 15 milyonu aşan nüfusa sahip İstanbul, Türkiye'nin kültürel ve ekonomik kalbidir. Büyük bir deprem, şehrin altyapısını felce uğratabilir, binaları yıkabilir ve yaygın kayıplara neden olabilir. Böyle bir olayın potansiyel ekonomik etkisi, sadece İstanbul için değil, tüm ülke için yıkıcı olacaktır. KAF'ın varlığı, İstanbul'un karşı karşıya olduğu sürekli sismik tehdidin açık bir hatırlatıcısıdır. Sıkı bina yönetmelikleri, sağlam altyapı ve iyi bilgilendirilmiş ve hazırlıklı bir halk dahil olmak üzere kapsamlı hazırlık önlemlerinin acil ihtiyacını vurguluyor.